Selamlar. Bugün sizinle RSI'yi konuşacağız. RSI'yi ben teknik analizde teyit ararken çok kullanıyorum. Göreceli güç endeksidir. 1978 yılında Wilder tarafından geliştirilen bir momentum göstergesidir. RSI teknik analizde fiyat momentumu hakkında sinyaller verir ve genellikle bir varlığın fiyat grafiğinin altında çizilir. Formülüne şöyle bir bakarsak takip etmek istediğimiz periyodun pozitif kapanış değeri ve negatif kapanış değerlerini birbirine oranlayarak bulur. Bunu 100'den çıkarttığı için RSI 0 ile 100 arasında salınan bir momentum göstergesidir. Şimdi bu ne demek? Buna TradingView'de detaylarıyla anlatmaya başlayayım. RSI TradingView'de göstergeler bölümünden tıkladığımızda buluyoruz ve buraya tıkladığımızda RSI fiyatın altında ortaya çıkıyor. RSI gördüğümüz gibi 0 ile 100 arasında salınıyor. RSI'nin ayarlarına baktığımızda orijinal olarak bize gelen girdiler şunlardır. 14 diyor mesela burada. Bu demek 14 tane bar, 14 tane mumun hareketleriyle ölçülüyor. Kaynağı da kapanış, yani burada mumların kapanışını dikkat alıyoruz demektir. İstersek bu uzunluğu değiştirebiliyoruz. Ona göre bakın RSI'de değişiyor. Kaynak kapanış, açılış yapabiliyoruz. Yüksek yapabiliyoruz. Yani bu mumların açılışı veya yüksek değeri, düşük değeri bunları seçebiliyoruz. Ama orijinali olan 14 ve kapanışı kullanmayı tercih ediyorum ben. Tabii siz kendiniz dilediğiniz şekilde test edip bakabilirsiniz. Şöyle baktığımızda bakın RSI 0 ile 100 arasında salınıyor. Ama burada dikkatinizi şuraya yönlendirmenizi isterim. 70 ile 100 arasında çok fazla kalamıyor. Veya 30'un altında çok fazla kalamıyor gördüğünüz gibi. RSI normalde fiyatla birlikte hareket eder. Fiyat yükselince yükselir, fiyat düşünce düşer. Buralar yani 30 ile 70'in arasındaki bölgeler bizim için önemli olan yerler değildir. Bizim için önemli olan bölgeler, bize işaret verecek yapılar 70'in üzerinde ve 30'un altındaki bölümdür. Burada bize çeşitli sinyaller üretirler. 70'in üzerine çıktığında aslında fiyat aşırı alım bölgesinde demektir. Bu aşırı alım ne demektir? Artık fiyat öyle bir seviyeye gelmiştir ki heyecan, coşku devam etmektedir. Yüksek tepeler yaparak fiyat devam etmektedir. Bu aşırı alım bölgelerinde fiyat çok fazla kalmak istemez, normale dönmek ister. Veya 30'un altındaki 0 ile 30 arasındaki bölge ise aşırı satım bölgesindedir. Bakın burada da gördüğünüz gibi 30'un altında da çok fazla kalamıyor. Hemen normale dönmek istiyor. Burası da aşırı satış bölgesidir. Artık burada Düşüşün gücü azaldı, dikkat edin demektir. Yani elinizde bir mal varsa artık ona sahip çıkın demektir. Veya 70'in üzerinde ise artık burada fiyat hareketlerinde bir zayıflama var. Bunun gücü azaldı. Dikkatli olun demek. Tabii ki sırf 70'in üzerinde oldu diye biz satmıyoruz. Böyle 70'in üzerinde de yükselişine devam edebilir. Ama artık bu yükselişin gücü azaldı, dikkatli ol demektir. Veya düşüş de 30'un altında devam edebilir. Burada da düşüşün gücü azaldı, dikkat et demektir. Bize ilk dikkat sinyalini RSI'deki bu aşırı alım ve aşırı satım bölgesindeki hareketler veriyor. Şimdi biz bunu teknik analizde nasıl kullanıyoruz? Yavaş yavaş onu anlatmaya başlayayım. Mesela bir fiyat hareketi olsun. Yüksek tepeler yapıyor. Bakın bir tane daha tepe yaptı. Bir tepe, bir tepe daha, fiyat yükselişine devam ediyor. Ama fiyat böyle yükselirken RSI ilk tepeyi birlikte yapıyor. İkinci tepeyi eğer fiyat hareketi gibi yüksek tepe yapamıyorsa burada bir uyumsuzluk var demektir. Yani fiyat buradan buraya yükselmiş ama RSI fiyat gibi yükselmemiş. Bu durumda ne diyorduk? Bu yükselişin gücü azalmış demektir. Fiyat yüksek tepe yaparken eğer RSI düşük tepeler yapıyorsa buna negatif uyumsuzluk diyoruz. Negatif uyumsuzlukları tepelerde arıyoruz. Diplerde ise mesela fiyat düşüyor ve daha düşük dipler yapıyor. Fiyat düşük dipler yaparken RSI'de fiyat gibi düşük dip yapamıyorsa burada da bir uyumsuz hareket var demektir. Burada da gördüğümüz gibi fiyat düşük dip yaptı. Birinci dip, ikinci dip, daha düşük dip yaptı. Ama RSI fiyat gibi düşük dip yapamadıysa burada da bir uyumsuzluk var demektir. Bu uyumsuzluğa ise pozitif uyumsuzluk diyoruz. Teknik analizde bize önemli işaret veren olaylar negatif uyumsuzluk, pozitif uyumsuzluk, aşırı alım bölgesi ve aşırı satım bölgeleridir. Şu aralarla biz ilgilenmiyoruz. Şimdi bunu bir örnekle göstermeye çalışayım. Şurada gördüğümüz gibi daha önce bahsetmiştim, mum kapanışlarını dikkate alıyoruz diye. Şu mum kapanışı, bu mum kapanışı ve şuradaki mum kapanışını aldığımızda fiyat düşük dipler yapıyor ama bununla birlikte RSI bakın Yüksek dip yapıyor. Aynı anda fiyat düşerken RSI fiyat gibi ilk başta düşmüş, daha sonra yüksek dipler yapmaya başlamış. Bu durumda burada pozitif uyumsuzluk var diyoruz ve buralardan yükselmesini bekleyebiliyoruz. Sadece tek başına RSI'deki uyumsuzluk yeterli değildir. Burada uyumsuzluk ne zaman işimize yarar? Mesela biz burada bir strateji yaptık ve dedik ki şuralarda bir destek bölgesi var. Fiyat buralara gelirse alacağım diye daha önceden stratejimizi hazırladık. İşte bu bölgeye geldiğinde artık RSI'yi izlemeye başlıyoruz. Burada uyumsuzluk olduğunda tamam, ben zaten burada bir destek bölgesi var, bunu almayı düşünüyorum. Bir de uyumsuzluk verdi. Artık RSI düşük dipler yapamıyor. Bu düşüşün gücü azaldı. Tamam, bununla da birleştirdim. O zaman ben alabilirim diyoruz ve bu şekilde işleme giriyoruz. Yani sadece RSI'ye göre hareket etmiyor. Bir de tepede olan bir örnek göstereyim. Mesela şurada. Bakın fiyat burada yükseliyor ve yüksek tepeler yapıyor. Ama aynı zamanda bakın RSI fiyatla birlikte yükselemiyor. Fiyat yükselirken RSI burada düşük tepe yapmaya başlıyor. Bu da negatif uyumsuzluk. Artık burada her ne kadar yükseliyorsa bu yükselişe o kadar inanma, dikkatli ol. Buradan bir düşüş gelebilir deniyor. Tabii gene bunu da tek başına yeterli görmüyoruz. Başka teknik sinyaller bulmaya çalışıyoruz. Mesela şuralarda, bu bölgelerde şöyle bir direnç bölgesi görüyorum. Burada da RSI uyumsuzluk vermiş. Burada ben bu hareketi gördüğümde elimdeki malı çıkarmam için bana güzel bir işaret oluyor. Böylelikle uyumsuzlukları bilgilerimizle birleştirerek güzel sinyaller ve stratejiler oluşturabiliyoruz. Tekrar hatırlatayım. RSI'deki pozitif uyumsuzlukları diplerde arıyoruz. Negatif uyumsuzlukları ise tepelerde arıyoruz. Ve bunu diğer teknik analiz bilgilerimizle birleştiriyoruz. Buna göre stratejiler oluşturabiliyoruz. RSI uyumsuzluğunu tüm zaman dilimlerinde gözlemleyebiliriz. Ona göre bakıp o zaman dilimindeki uyumsuzluğa göre de hareket edebiliyoruz. Sizlere RSI'yi teknik analizde nasıl kullanıyoruz bunu anlatmaya çalıştım. Bundan sonraki eğitim videolarında görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.